Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn nasıl okunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Zaten e, videonun başlarken LinkedIn diye okuduk. LinkedIn yani LinkedIn diye yazılan kelime LinkedIn şeklinde okunur. LinkedIn ya da LinkedIn diye de okunur. Yani bunu söyleyelim. Ama LinkedIn doğru okunuşudur. LinkedIn yani LinkedIn kelimesi LinkedIn olarak okunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.